Dur bir dakika, böyle olmaktan sıkılmadın mı? Anlıyorum, berbat bir durumdasın. Sinirlisin, gerginsin, üzgünsün. Bugün seninle bunu çözeceğiz. Öncelikle derin bir nefes al. En rahat ettiğin pozisyona geç, gözlerini kapat ve beni dinle. Hayatın gittikçe kötüleşiyor mu? Peki hiç düşündün mü neden olabilir diye? Şimdi sana yirmi saniye zaman veriyorum, iyice anlamaya çalış. Hayatını kötü yapan şeyleri hayatından çıkar ve hatalarını düzelt, doğru yolu bulmaya çalış. Şimdi beş kere büyük bir nefes alıp vereceksin. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Şimdi seni bu sakinleştirici müzik ve rahatlatıcı arka planla serbest bırakıyorum.